Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Türk televizyonlarında sıcak aile bağlarını, iç içe geçmiş duygusal çatışmaları ve gizemli olayları ustalıkla harmanlayan Aile Saadeti, 9. bölümüyle izleyicisini ekran başına kilitlemeye hazırlanıyor. Fragmanda öne çıkan gelişmeler hem duygusal derinliği hem de entrikayı artırırken, yeni karakterlerin gelişiyle hikaye bambaşka bir boyuta taşınıyor. Yeni bölümün en çarpıcı sahnelerinden biri, toprağın altından çıkan eski bir sandıkla başlıyor. Bu sahne yalnızca bir define söylentisinin habercisi değil, geçmişten gelen duyguların da yavaş yavaş gün yüzüne çıkacağını simgeliyor. Sandığın içeriği henüz açıklanmamış olsa da, bu nesnenin karakterler arasında çözülmemiş sırları tetikleyeceği hissediliyor. Özellikle Gönül ile Murat arasında yaşanan duygusal çatışmalar, bu bölümde yoğun bir şekilde işleniyor. Gönül'ün gitmekle kalmak arasında gidip gelmesi, Murat'ın ise duygularını bastırarak bir anlamda duvar örmesi, iki karakterin ilişkisinde önemli bir dönüm noktasına işaret ediyor. Geçmişte yarım kalmış cümlelerin, bu bölümde tamamlanıp tamamlanmayacağı ise izleyicinin en çok merak ettiği unsurlardan biri. Emin'in konakta bir hazine olduğuna inanması ve Harun'un da bu fikre tutkuyla kapılması, dizideki mizahi ve merak uyandıran tonun altını çiziyor. Kazma ve kürekle bahçeye dalan ikili, izleyiciye hem eğlenceli hem de, ya gerçekse dedirten sahneler sunuyor. Ancak bu naif define hayali, başka bir büyük krizin üzerine örtecek kadar ciddi boyutlara ulaşıyor. Harun'un geçmişte imzaladığı ve önemini kavrayamadığı bazı belgeler, büyük bir şirket krizine neden oluyor. Eski çalışanın Nuri'ye güvenerek attığı imzalar, şirketin devrini sağlıyor. Bu gelişme, yalnızca Harun'un değil, Tekin'in de gelecek planlarını tehdit ediyor. İş dünyasında ayakta kalmaya çalışan bu karakterlerin yaşadığı kriz, bölümün dramatik tonunu güçlendiriyor. Dizideki bir diğer sürpriz gelişme ise İngiltere'den gelen Ada karakteriyle yaşanıyor. Resmiyette uluslararası bir firmanın temsilcisi olarak görünen Ada, aslında Tekin'le geçmişten gelen çözülmemiş bir bağa sahip. Bu ikili arasındaki gizemli geçmiş, iş ilişkisinden çok daha fazlasını işaret ediyor. Adanın gelişi sadece şirketteki dengeleri değil, Tekin'in kişisel dünyasını da altüst edecek gibi duruyor. Tüm bu gelişmelerin ortasında konakta ortaya çıkan yeni bir karakter, dengeleri daha da sarsıyor, Latife. Kendini Saadet Hanım'ın uzak bir akrabası olarak tanıtan bu gizemli kadın, kısa sürede hem merak hem de güvensizlik duygularını tetikliyor. Konakta uzun süredir dillendirilmeyen define efsanesini gündeme getirmesiyle, Harun ve Emin'in heyecanı zirveye çıkıyor. Latife'nin gerçek amacı ne? Gerçekten bir akraba mı, yoksa konaktaki karmaşadan faydalanmak isteyen biri mi? Bu sorular izleyicinin zihninde yankılanırken, karakterin duruşu ve tavırları pek çok gizemi de beraberinde getiriyor.
9. bölüm fragmanı, yalnızca olayların değil, karakterlerin iç dünyalarının da derinleşeceğini gösteriyor. Aşk, güven, hayal kırıklığı ve cesaret gibi temalar, hem genç karakterler hem de olgun bireyler üzerinden çok katmanlı şekilde işleniyor. Özellikle gençlerin geleceğe dair umutları ve endişeleri, dizinin felsefi tonunu kuvvetlendiriyor. Sonuç olarak, Aile Saadeti dizisi 9. bölümüyle hem duygusal hem de gizemli yönünü kuvvetli bir şekilde ortaya koyuyor. Define söylentisi, geçmişe ait sırlar, romantik çatışmalar ve sürpriz ziyaretçiler, tüm bu öğeler, izleyicilere tempolu ve duygusal bir bölüm vaat ediyor. Hem yüz güldüren hem yürek burkan bu hikaye, her geçen bölümde derinleşmeye devam ediyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.